17 Ağustos 1999 Gölcük depreminde ligden çekilmeyerek Kocaelililere moral kaynağı olan Kocaelispor, depremin 25. yıl dönümünde çok anlamlı bir etkinlik düzenledi.
Tahir Başkanımızın önderliğinde Kocaelispor Müzesi geliyor. Kocaelispor Müzesi kuruluyor.
Kocaelispor Kulübü'nün düzenlediği 25. yıl dönümü farkındalık ve anma programına deprem döneminin Devlet Bakanı Hasan Gemici, AK Parti Kocaeli Milletvekili Veysel Tipioğlu, Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın, Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Kocaelispor önceki dönem Başkanı Sefa Sirmen, Kocaelispor Teknik Direktörü Ertuğrul Sağlam, Kocaelispor önceki dönem teknik direktörlerinden Güvenç Kurtar, Kocaelispor takım kaptanı Apin Dongaye, Kocaelispor önceki dönem takım kaptanı Osman Çakır, deprem dönemi Kocaelispor'a destek olma amacıyla maç organize eden Yunanistan takımı Kante'nin o dönemki başkanı Aris Biyologlu, Kocaelispor'un geçmiş dönem futbolcuları ve daha pek çok isim katıldı. Yapılan konuşmaların ardından 17 dakika 8 saniyelik maç oynandı. Kocaeli bölgesinin Süper Lig'de düdük çalan eski hakemlerinden Nihat Samu'nun yönettiği farkındalık maçında 1999-2000 sezonu kadrosundan Metin Mert, Mirkovic, Mert Korkmaz, Kaan Dobra, Cem Sinan Vergül, Toprak Kırtoğlu, Tarık Daşgün, Engin Öztonga, Özden Özgün, Orhan Ak, Cihan Aspolatlı, Ali Mumcu, Murat Çolak, Bülent Bilgen, Evren Turhan, Soner Boz, Nuri Çolak, Murat Çolak, Engin Altay ve Murat Şahin ile Kocaelispor Kulüp Başkanı Recep Durul ve Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı Tahir Büyükakın forma giydi. Yeşil ve siyah olarak iki takımın 17 dakika 8 saniyelik maçında güzel goller, adam eksiltmeler, şık çalımlar ve iyi savunma tribünlerden alkış aldı. Mert Korkmaz'ın 2, Engin ve Evren'in birer gol attığı karşılaşmada yeşil takım maçı 3-2 kazandı.
Bak bu ayakla top kaparsan yemin ediyorum var ya. Bize dönelim.